Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel yorumlarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına güzel bir çay falı videosu hazırladım arkadaşlar. Uyan kısımlarını alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Bütünün adına da niyet alıyorum. Ne varsa inşallah burada çıksın. Bana gözüksün arkadaşlar. Şöyle göstereyim fincanımda. Belirgin bir şekilde gözüküyor. Yine şekillerim sizlere yormak için büyük bardak fincan tercih ediyorum. Bir bakalım. Burada endişe ettiğiniz arkadaşlar iki konu üst üste gelmiş. Ee, sanki böyle çözememişsiniz. Ee, bir konuşma olmuş, arkasından bir şey böyle yarım kalmış. Yani çözemediğiniz bir mevzu var. Ee, yarıda bıraktığınız bir şey olarak görüyorum ama e, sanki üst üste de yığılmış arkadaşlar. Biraz sizin içinizi bulandırıyor. Şu aralar e, agresif ya da biraz sinirli olabilirsiniz. Bu konunun verdiği bir e, karamsarlık söz konusu olarak çıkmış arkadaşlar. Burada da bir yolunuz var. E, ama bu yola çıkıp çıkmamak da bir kararsızlık ya da sanki böyle bir endişeli bir ruh haliniz gözüküyor arkadaşlar. Yolun içerisinde U harfi çıkmış. Gideceğiniz yerde olabilir. Ee, belki arkadaşlar düşündüğünüz kişiyle alakalı da e, isminde ya da soyadında olabilir. Burada ikizler ya da aslan burcu etkisi var arkadaşlar. Yani düşünen arkadaşım ya sizsiniz ya da düşündüğünüz kişiyle e, bu yolunuz birleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir de çok büyük bir şans görünüyor burada. Yani o kadar büyük bir kısmet var ki sanki böyle geyik başı gibi de çıkmış. Yani ayağınıza gelecek bir kısmetiniz var. Yani çok uzun zamandır belki düşündünüz ama bereketli bir döneme de girmişsiniz. Böyle milim milim adım adım ilerliyorsunuz arkadaşlar. İsminde Y harfi olan arkadaşlarım ya da böyle kısmetinizi getirecek alacağınız kişiyle bir bağlantı varsa böyle S harfi çıkmış. Burada arkadaşlar büyük bir şansı yakalayacaksınız. Bayağı büyük gözüküyor. Bu parayla ilgili bir kısmet de olabilir. Ee, belki düşündüğünüz böyle istediğiniz bir şey vardır. Onunla alakalı e, bir şey elde edeceksiniz. Bir de sanki böyle etrafınızda dolaşan birileri var arkadaşlar. Yani siz istememişsiniz ya da arkanızı dönmüşsünüz. Birisi var. Böyle hafiften kaslı, e, yapılı birisine benziyor arkadaşlar. Uzun boylu.
Ee, sanki böyle etrafınızda dolanıyor ama Oğlak Burcu da olabilir, böyle Yengeç Burcu etkileri var arkadaşlar. Yani sizin hayatınıza böyle girmek için çabalıyor ama e, sanki siz böyle görmezden geliyorsunuz ya da e, belki daha öncesinde e, güveninizi güveninizi sarstı ya da sanki böyle bir şeyleri istediğiniz şekilde tamamlayamamışsınız ama şu an etrafınızda dolanıyor arkadaşlar. Böyle arka arkaya bir haber var. E, gelecek gibi kocaman bir üç çıkmış. E, üç gün olabilir arkadaşlar. Üçlü sayılara bakın. Bu ay içerisinde büyük bir e, adımı ya da size karşı sanki böyle bir hamlesi gelişecek gibi. Ama e, sizin sanki böyle düşünceleriniz ona karşı biraz soğuk. Yani isteksiz gibi gözüküyorsunuz. E, buradaki durumla alakalı. Biraz evde arkadaşlar maddi açıdan biraz sıkıntılar var. Para konusunda sanki böyle bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorsunuz ama bir eksik var ya da e, elinizden çıkacak bir meblağ da olabilir. Yani bu ara biraz hane içerisinde e, sıkıntı birikmiş gibi ama köşede bakın böyle yani köşeye atmışsınız, o kadar önünüzü etkileyecek ya da böyle çok aşırı da e, zarara düşeceğiniz bir durum değil arkadaşlarım. E, burada da e, birisiyle konuşmanız gözüküyor arkadaşlar. Bir karşılıklı ama biraz mesafelisiniz yani konuşurken sanki böyle arada bir mesafeli duruşunuz gözüküyor. Yani o kişi için belki e, şu an için çok uğraştınız ya da e, dikkatini çekmeye çalıştığınız bir şeyler de olabilir. Ama karşıdan karşıya böyle biraz mesafe girmiş ya da arası olan bir konuşma da olabilir. Ama telefon haberi var. Telefondan sonra da böyle adım çıkmış. E, yani bir görüşme, ani bir şekilde gelişecek bir görüşme söz konusu olabilir. Ama aşk hayatınızda böyle bir sağlamlık var arkadaşlar. Böyle boğa gibi şeklinde çıkıyor ama yani koç boğa burcu etkisi de olabilir. Ee, böyle bir sağlamlık, e, daha belirgin bir netleşme aşkta yolunuzu, rotanızı bulacaksınız. E, çünkü biraz geçmişin verdiği de korkular ya da bir türlü böyle istediğiniz o dengeyi kuramadığınız e, düşünceler var arkadaşlarım ama e, şu an içerisinde hani adım adım yaklaştığınız bir kısmetiniz gözüküyor. Yani negatif enerjiler sanki böyle yok olup gidecek gibi başlamıştı arkadaşlar. Yani burada bir de arkadaşlarım sanki e, kocaman bir ip halkası var, böyle sıkıca tutunmuşsunuz yani elinizde büyük bir halat diyeyim. E, sizin için sanki böyle bir e, şeyi elde etme, çabalama, yani işle ilgili sanki böyle e, tuttuğunuz bir şey böyle kopartacaksınız ve e, gerçekten kafaya koyduğunuzu ve isteyerek yaptığınızı da görüyorum. O çabalarınız boşa sonuç vermeyecek. Burada birisi var arkadaşlar. Bir de sanki böyle bir bayan ve bir erkek arasında Yani böyle arayı açmış biri, e, laf taşımış, R harfi çıkmış arkadaşlar. Bu arayı bozan kişi bakın şuradan gözüküyor direkt. Yani böyle aranıza birisi girmeye çalışmış. Ama sanki böyle ya sizin bir şeyinizi dinlemiş arkadaşlar ya da sizden aldığı bir şeyi böyle aktarmaya e, çalışıyor. İsminde R harfi olan bir bayanın etkisi var arkadaşlar. Bu kişiyle aynı ortamda çalışan biri de olabilir. Ya da e, siz bu insana belki çok fazla destek verdiniz ama e, sizin aranızı bu ilişkiyle ya da e, bağlı olduğunuz kişiyle aranızı açmaya çalışan birisi gözüküyor arkadaşlar. beş var. beş gün içinde bir şey olabilir. Ya da konuştuğunuz e, kişilerde dikkat edin bu aralar. Ama başarılı olur mu derseniz, yani şu an size karşı biraz böyle e, kendini kışkırttığını ve böyle tepkilerinizin de sanki gözüne battığını görüyorum. Yani hareketleriniz belki e, hoşuna gitmiyordur ya da beklentileri biraz fazla, e, çıkarı menfaati olan birisi olabilir. Çünkü ben bu bayanı biraz size karşı da tehlikeli görüyorum. Yani dikkat etmeye de çalışın. Yani söylediklerinizin arkasında durmak isteyeceksiniz. Bir konuşma var çünkü burada haklı olduğunuzu görüyorum. Gerçekten de e, ispat edeceksiniz. Belki iş ortamında olan bir durumda gündeme gelebilir ama sıkıntı yapmışsınız. Çok e, yorulduğunuzu da görüyorum arkadaşlar. Bu aralar aşırı bir e, yorgunluk var üzerinizde. Yani sürekli böyle bir koşturmaca halindesiniz. Ve bir bebek gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel bir bebek var burada. Yani böyle kıvrılmış, sanki bir bebek haberi ya da e, böyle bir göz aydınlığı, bebek isteyen birisi varsa bir haber ya da e, niyet dahilinde olacak bir göz aydınlığı gözüküyor arkadaşlarım. Benim görebildiğim şu an bunlar var. Şöyle bir inceleyeyim. Böyle bir erkeğin arkasında da yaşlı birisi gözüküyor. Yaşlı bir erkek daha çıkmış. Böyle dede gibi, baba gibi arkadaşlar. Yani e, yalnız bu erkek bu e, kişiyi, yani yaşı olarak büyük, olgun baba ya da dede dediğim kişiyi sanki böyle taşımaya çalışıyor arkadaşlar. Bu kişi biraz böyle dışarıda kalmış. E, belki aile içerisinde destek olunmamış olabilir. E, bu erkeğin hanesine getireceği bir haber var. Ve bu kişiyi böyle sırtında taşıyacak gibi gözüküyor ama belki size sorulmadan olabilir böyle bir davranış ya da hani sırtında taşıdığı, e, onun için böyle bir fedakarlık yapmak istediği bir durum var. Ama böyle küçük bir e, sıkıntı da gözüküyor arkadaşlar. Size yansıyacak ya da kafanızı biraz böyle bulandıracak bir durum söz konusu olabilir ama bu kişinin çok yalnız kalmış ve e, gerçekten bir şeylere ihtiyacı var. Büyük bir A harfi var arkadaşlar. Bu erkeğin arkasında e, yani bir hayırdır ya da gerçekten bir duadır. Bu kişinin zaten şu anda Önü arkasında kimsesi yok, desteği yok. Sizden başka kimse de çıkmamış. Yani bu erkek sizseniz bu duruma bir bakacaksınız arkadaşlarım. Ama ihtiyacı var gibi gözüküyor. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Ben sizin için akıtıyorum. Olacak arkadaşlar. Çok hızlı bir para haberi alıyorsunuz. Jet hızıyla. E, parça parça böyle elinizde geçecek bir para gözüküyor. Hatta eli kulağında, yani dışarıda. Bir de burada arkadaşlarım bir kalp oluştu. Aşk adına da sanki böyle heyecanlanacağınız bir e, gelişme olacak. Bir hafta içerisinde ben sevineceğiniz bir konuşmanın ya da o beklediğiniz konuşmanın geleceğini hissediyorum. Belki de yeni bir fırsatla da karşılaşacaksınız arkadaşlar. E, büyük bir H harfi var isminde ya da soyadına. Bir de O harfi çıkmış arkadaşlar. Adında ya da soyadında bu gelecek e, kısmetinizle alakalı diyebilirim. Bir de burada arkadaşlar sizi böyle e, tepeye doğru çıkarken görüyorum. Bakın böyle yukarı doğru çıkmışsınız. Sanki böyle bir şemsiye var. Yani hem korunduğunuz gözüküyor hem de işle alakalı bir e, mevkide. Yani tutunmuşsunuz, uzun zamandır uğraşmışsınız ve yükselme ve başarı da gelecek arkadaşlar. Arkasından çok güzel bir haberiniz e, gözüküyor. Yani bu başarıyı da elde ediyorsunuz. Çok yakın zamanda niyetiniz olacak gibi çıkıyor. Benim gördüğüm bunlar. İnşallah ne diliyorsanız tez vakitte olsun. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.